İstanbul'un en güzel, aynı zamanda da en güzide mekanlarından bir tanesindeyiz. Burası Rami Kütüphanesi. Açıldığı 13 Ocak tarihinden itibaren çok sayıda ziyaretçiyi ağırladı. Hem öğrenciler hem de İstanbullular buraya gelerek hem burada kitaplarını okudular, kaynaklardan yararlandılar ve burada güzel vakit geçirdiler. Aslında sadece İstanbullular değil, yurdun dört bir yanından, hatta yurt dışından da burası ziyaretçilerini ağırlıyor. Rami Kütüphanesi'ni konuşacağız. Yanımda da önemli bir konuğum var. Rami Kütüphanesi Müdürü Sayın Ali Çelik yayın konuğum. Efendim merhabalar, bizi burada ağırlıyorsunuz bugün. Teşekkür ederiz.
Merhabalar, biz teşekkür ederiz ziyaretiniz için. Sağ olun, var olun.
Sağ olun. 13 Ocak'ta açıldı Rami Kütüphanesi, ziyarete açıldı aslında diyebiliriz. O günden beri buraya kaç kişi ziyaret etti, burada neler yapıldı? Kısaca sizden bunları rica edeceğim.
Rami Kütüphanesi geçmişin tanığı, geleceğin kaynağı olarak isimlendirdiğimiz bir kütüphane. Açıldığı günden bugünümüze hem şehir içinden, hem şehir dışından, hem de yurt dışından binlerce ziyaretçiye ev sahipliği yaptı. Bugün aldığım rakamlar açıldığı günden bugünümüze 1 milyon 628 bin ziyaretçinin kütüphanemizi ziyaret ettiğini gösteriyor.
Bu bir kütüphane için aslında çok yüksek bir sayı.
Evet, şimdiye kadar yaz aylarını hariç tutarsak Haziran ayı, Haziran'ın ikinci haftasından sonra, yani okulların kapandığı haftadan önceki dönemlerde günlük 8 binden aşağı ziyaretçimiz hiçbir zaman düşmedi. Ta ki okullar kapandıktan sonra, üniversiteler kapandıktan sonra ve tabii ki tatil dönemi ziyaretçi sayısı normal zamanlardan biraz daha aşağıda oldu. Fakat şu anda bugünkü rakamımız 1 milyon 628 bin ziyaretçi Rami Kütüphanesi'ni ziyaret etmiş.
Tabii İstanbul aynı zamanda bir öğrenci şehri. Her şeyin yanında ve öğrencilerin de buraya yoğun bir ilgisi olduğunu söyleyebilir miyiz özellikle okul döneminde?
Evet, hem lise ve hem üniversite çağındaki gençlerimiz kütüphanemizi sahiplendiler. İlk açıldığı günlerde buraya geldiğinizde sanki aylardır hizmet veren bir kütüphane olduğu izlenimi edinirdiniz. Çünkü tüm oturma alanlarımız gençler tarafından sahiplenilmiş ve sanki aylardır orada ders çalışıyorlarmış gibi, kitap okuyorlarmış gibi kendilerini konumlandırmışlardı. Dolayısıyla gençlerin kütüphaneyi sahiplendiğini tabii ki söyleyebiliriz.
Burası aslında evet bir kütüphane, kitaplar var, çok fazla kaynak var ama burada farklı etkinliklerin de yapıldığını şahsen ben biliyorum. Burada bilmeyenler için ne gibi etkinlikler düzenleniyor? Kaynak ve kitap dışında neler var burada?
Şimdi biz yeni nesil kütüphane bir defa kitapla okuyucuları sadece buluşturan mekanlar değil. Rami Kütüphanesi de yeni nesil bir kütüphane. Yani yaşayan bir kütüphane. Hem kütüphane kullanıcılarını hem de ziyaretçilerini farklı etkinliklerle birbirleriyle etkileşim imkanı veren bir kütüphane. Dolayısıyla Rami Kütüphanesi'nde açıldığı günden itibaren günümüze kadar farklı başlıklarda 800 ayrı etkinlik düzenlemişiz. Bunlardan 480 tanesi çocuklara dönük çocuk atölyeleri şenlikler ve benzeri etkinlikler, 120 ayrı başlıkta da yetişkin atölyeleri düzenlemişiz. Kalan kısmında da çeşitli seminer, konferans, panel ve çalıştaylar düzenlemişiz. Bizim Rami Kütüphanesi'nin bu yaşayan konsepti böylelikle yüz binlerce insanın burada bu süreçte açıldığı günümüzden bugüne zamanımıza kadarki, bugüne kadarki süreçte insanların hem buradan faydalanmalarını hem de kendi aralarında bir etkileşim oluşturmasını sağlamış. Bu da işte yaşayan kütüphane konseptinin isimlendirmesinin Rami Kütüphanesi'nin hak ettiğini gösteriyor.
Peki biz Rami Kütüphanesi'nde önümüzdeki günlerde ne gibi etkinlikler göreceğiz? Sonuçta burası dünya ile yarışır bir kütüphane ve önümüzdeki günlerde neler gerçekleşecek burada?
Bugüne kadar Rami Kütüphanesi'nde çalıştaylar, sempozyumlar, kitap lansmanları, bahsettiğim gibi çocuk atölyeleri ve benzeri bir sürü bir çeşitli başlıklarda programlar düzenledik. Aynı zamanda bu programlar şimdi devam edecek. Yaz aylarında biraz yaz konsepti, biraz açık hava konseptli etkinliklerimiz devam ediyor. Bu iki hafta önce burada açık hava sinema günleri vardı. Bir hafta boyunca her gün farklı bir filmi hem çevre İstanbul'dan hem de çevre mukimlerinden burada açık hava bahçemizde seyretme imkanı buldular. Aynı zamanda bu etkinlikler devam edecek. Eylül başı itibariyle Eylül'ün ilk haftasında Kültür Bakanlığımızın sanatçılarının burada hünerlerini sergileyeceği bir dinleti programı olacak. Aynı zamanda bir konser programı olacak. Bundan sonra da Eylül ayından sonra muhtelif zamanlarda şu anda tarih net olmamakla birlikte TRT sanatçılarını misafir etmek istiyoruz. TRT'den ilgili birimlerdeki sorumlu arkadaşlarımızla irtibattayız. Yani TRT sanatçılarının burada konserleri olacak. Ekim ve Haziran ayları bizim kültür sanat sezonu olarak isimlendirdiğimiz aslında bizim takvimli programın uygulama dönemi. Ekim ayından itibaren imza günleri, söyleşi günleri, okur yazar buluşmaları, çeşitli başlıklarda sempozyumlar ve atölye çalışmaları Rami Kütüphanesi'nde devam edecek.
Tabii buranın dünyayla yarışır bir kütüphane olduğunu söyledik. Burada yerli ziyaretçilerin yanı sıra biz turistlerin ve yabancıların da buraya yoğun bir ilgisi olduğunu söyleyebilir miyiz açıldığı günden bu yana?
Evet, tabii ki söyleyebiliriz. Öncelikle bazı ülkelerin Türkiye temsilcileri, Türkiye'deki ülkemizdeki temsilcilerinden ziyaretler aldık. İşte Venezuela Büyükelçimiz bizi ziyaret etti. Bangladeş Başkonsolosumuz bizi ziyaret etti. Bunun dışında Suudi Arabistan bir bölge valimiz heyetiyle birlikte kütüphanemizi ziyaret etti. Tabii bu ziyaretlerin arkasından ilgili ülkelerden, kültür birimlerinden çeşitli ziyaretler devam ediyor. Ben kütüphanede bahçesinde dolaştığım zamanlarda, kütüphaneye keşif gezilerine çıktığım dönemlerde işte farklı ülkelere mensup ziyaretçileri de görüyorum. Özellikle tarihi bir mekanda, kütüphanenin tarihi bir mekanda Konumlanmış olması uluslararası ziyaretçilerin daha çok dikkatini çekiyor gözüküyor.
Bu da sizi mutlu ediyor anladığım kadarıyla.
Tabii ki biz özellikle kütüphanemizin uluslararası çapta bir kütüphane olma vizyonuyla hareket ediyoruz. Dolayısıyla hem hizmet alanları, hem koleksiyonu, hem de yaptığı işler itibariyle bütün dünyadaki harika kütüphaneler dediğimiz kütüphanelerle yarışacak bir vizyonla çalışmaları yürütüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Var mı başka eklemek istediğiniz bir şey? Vatandaşlara bir çağrınız olur mu buraya gelmeleri için?
Ben özellikle vatandaşlarımızın ailecek kütüphaneye ziyaret etmelerini istiyorum. Çünkü çocuklarımızın zihninde belki bugüne kadar kütüphane mefhumu sıkıcı, onların mutlu edici, mutlu olacakları bir mekan olmayabilir. Rami Kütüphanesi bu yargıyı değiştirecek bir kütüphane. Buraya ailecek ziyarete gelenlerin o mutluluklarını, memnuniyetlerini bize ifade ettiklerinde bu gerçeği birebir görüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum yayınımıza değerli katkılarınız için.
Sağ olun, çalışmalarınız, iyi çalışmalar diyorum ben de. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet, Rami Kütüphanesi'nde önemli bir ismi ağırladık. Rami Kütüphanesi Müdürü Ali Çelik bize kütüphanenin açıldığı ilk günden bugüne burada yapılan çalışmaları ve yapılacak olan çalışmaları aktardı. Sözü yeniden stüdyoya bırakalım.